Arkadaşlar, bugünkü toplanmamızın nedenini önce açıklayayım. Daha sonra e, programın akışını izleriz. E, bugün on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. E, tabii ki biz gazi olarak bu on dokuz Mayıs'ı kutlamaz isek e, bizim için yanlış olur. Onun için karınca kadınca neyse imkanlarımız ölçüsünde bir on dokuz Mayıs'ı ve Atatürk'ü bir defa daha yad edereken e, iyi ki bir Mustafa Kemal Atatürk varmış Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda diyeceğiz. Bu arada da e, şimdi biraz sonra sizlere de vereceğimiz olan çekler var Simge Market'in. Bu çekler Allah rahmet eylesin bizim kendi e, sürekli derneğimize destekte bulunan Nevzat Şahin abimizin oğlu Ersin tarafından Nevzat abinin ruhu için e, sizlere vermiş olduğu e, çekler var. O çeklerden e, Simge Market'ten alışverişler yapacaksınız. Tabii ki öncelikle savaşa düğün hediyesiyle gidenlerin, geri dönmeyi hiç düşünmeyenlerin, namusu, şerefi ve haysiyeti için al bayrağı kefen bilenlerin, vatanı, ülkesi ve milleti uğruna gözünü kırpmadan giden, bayrak gönlerden inmesin diye kendini siper eden tüm şehitlerimiz ve bugün içimizde sinerek aldığımız, her nefesi borçlu olduğumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun kahraman silah arkadaşlarının manevi huzurlarında sizleri saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Buyurun arkadaşlar. Ma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tütene solacak.
Yıldızdır parlayacak bir o benim milletimdir ancak. Sana kurban olayım çehrenin ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bizim bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakata milletiyle istiklal. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bugün on dokuz Mayıs. Günün anlam ve önemini ben beni sabırla dinleyeceğiniz için şimdiden başında bir teşekkürümüzü anlatayım. Ve diyeyim ki saygıdeğer gazi arkadaşlarım ve basının yüzde temsilcileri, bugün on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın yüz ikinci yıl dönümünü idrak etmek üzere bir aradayız. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu vatan, bu vatanı bizlere armağan eden tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Aziz ruhları şad olsun. Ülkemizde uzunca bir zamandan devam etmekte olan olumsuz koşul ve anlayışlara rağmen yine de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve kahraman silah arkadaşlarının vatanın kurtulması uğruna başlattıkları bağımsızlık savaşı harekatında hissettikleri ruh, inanç ve heyecanla anmayı ve yaşam anmayı ve yaşatmayı kararlılıkla sürdüreceğimizi tüm gaziler olarak bir kere daha deklare ediyoruz. Her dönem olsa ola geldiği geldiği gibi bugün de hayatı ve tarihi gerçekleri saptırmaya çalışan tarih cahilleri ve gafillerinin bilhassa milli hakikatleri kirletmenin ihanetinde olanları ne acıdır ki görmekteyiz. Her fırsatta saptırılmaya çalışılan tarihi ve milli hakikatlerden biri de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve kahraman silah arkadaşlarının vatanın kurtulması uğruna başlattıkları on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Bağımsızlık Savaşı Harekatı'nın mahiyetidir. Şöyle ki, Vahdettin başta olduğu Osmanlı Saray Hükümeti İstanbul idarelerine alan İngiliz Yüksek Komiserliği'nin Mustafa Kemal'in İstanbul'dan uzaklaştırılmasına yönelik dayatmasına karşı duramayanların vatanı kurtarma mücadelesi başlatmak üzere Mustafa Kemal Atatürk'ü Anadolu'ya göndermeleri mümkün müdür?
Mustafa Kemal Atatürk İstanbul'dan uzaklaştırılmasını ve Anadolu'ya gönderilmesini şöyle ifade etmekte. Onlar beni Anadolu'ya gönderirken bulundukları gerekçe Samsun ve dolaylarında güvenlik olaylarını yerinde görüp tedbir almak üzere gitmem ve milleti silahsızlandırmam idi. Yani vatanı kurtarmak gibi bir kaygıları yoktu. Görülüyor ki bugün burada birlikte yüz ikinci yıl yüz ikinci yıl dönümünü kutladığımız on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı sadece kendi istikballerine düşünüp gizlice ülkeyi terk eden Vahdettin ve avanesinin değil, vatanın kurtulması uğruna başlattıkları Kurtuluş Savaşı'nı zaferle taçlandıran Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve kahraman silah arkadaşlarının armağanıdır. Bu duygularla ne mutlu Türk'üm diyene inancı ile bu vatan uğruna toprağa düşmüş olan tüm aziz şehitlerimizi minnet ve şükranla yad ediyor. Bayram, bayramımız kutlu olsun diyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar bu on dokuz Mayıs'ın bir şekilde anmamız ve kutlanmamız, kutlamamız oldu. Ee, bununla beraber aynı anda, çünkü Ramazan ayı içerisinde bizler bulunamadık. Bu koronadan dolayı bir eve kapanma olayımız oldu. Ee, bu Nevzat abinin bizlere vermiş olduğu e, hediye çeklerini, e, alışveriş kartlarını bugüne isabet ettirip ikisini bir arada harmanlayarak daha güzel bir ortamını yaşatmasını istedik. Tabii ki bugün gönlü güzel, ömrü manalı, eli cömert, özü şefkat, sözü insan yüzü, tebessüm bildiğimiz, saygıyla, minnetle ve şükranla yad ettiğimiz yirmi beş Ağustos iki bin on sekiz Cumartesi günü Hakk'a yürümüş olan unutulmaz hayırsever iş insanı Nevzat Şahin ağabeyimizin aziz ruhu hürmetine gazilerimizin katılımıyla vesile olduğumuz Yasin-i Şerif'i Hak katında makbulünü ve kabulünü temenni ediyor. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın yüz ikinci yıl dönümünü andığımız bugünün anlamından hareketle sevgili Nevzat ağabeyimizin bilhassa Cumhuriyetimizin kurucusu ve kurtarıcısı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve armağan ettiği milli değerlere olan sevgisine ve muhabbetine atfen duygularımı birkaç cümleyle ifade etmek istiyorum.
Yaşadığı günlerde bana sevgili Nevzat ağabeyimiz hep var olduğu, var olmak istediği yerler nerelerdir diye sorulsa idi, vereceğim cevap mutlaka şöyle olurdu. Gazi dostu Nevzat Şahin ağabeyim, vatanın, bayrağın, Atatürk'ün, çağdaş eğitimin, şehidin, gazinin, hakkın, hukukun, adaletin, paylaşımın, vefanın, sevginin ve saygının olduğu her yerde, her ortamı gönül adresi olarak gören güzel insanın kendisidir diye tarif ederdim. Çünkü o ömür denen kısa zaman dilimini dikkate almaksızın bıraktığı silinmez izlerle ölümsüzlüğe yürüyen ender insanlardandır. Gaziler olarak bizleri asla yalnız bırakmamış olan Nevzat ağabeyimize ve aynı hassasiyetle bizleri sevgisini her bakımdan hissettiren evladı Ersin Şahin Bey'e bir kere daha teşekkürlerimi ifade ediyor, saygılar sunuyorum. Tabii ki arkadaşlar bir şey ifade edeceğim buradan. Kamerayı kapatalım isterse.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم.